Şu ses...
Açık.
Ha?
Açık.
Tamam, hazır mıyız? Tamam. Ee, merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size çok önemli bir konudan bahsedeceğim. İnsanın yaratılışı, yaratma hali insanın bedeninde gizlidir. Yani insan e, Allah tarafından şifrelenmiş bir varlıktır yani. Ve insanı insanda e, saklayan ya da insanı insanda açığa çıkaran, kendinden kendine dediğimiz. Ama biz tabii hayatımız boyunca e, et kemik, böyle ot beden, hani yürüyen ağaç falan bu halde yaşadığımız için e, maalesef e, şey bilmiyoruz. E, İçimizdeki sırları bilmiyoruz. Bizim kanalımızın tek gayesi vardır. İnsanın kendini bilmesi ve tanıması. Bugün size insanın yolculuğundan bahsedeceğim. Yani insan e, bu alemde nasıl insan bedeninde yolculuk yapıyor. Yani hem dışarıda hem içeride bir yolculuğumuz var bizim. E, daha önce bunu böyle daha basit anlattığım videolarım var ama yani bugün biraz daha derinden bu konuya gireceğiz. E, ve bunu çizerek anlatmak istiyorum size yine. E, İnsan bedeni e, şöyle aslında bir tane işte adam çizelim. Adam, bir adam olsun. Bu boğaz çakrası. Yani şurada şöyle kollar diyelim. Kollar. Ve buradan itibaren de yani ayaklar var diyelim. Arkadaşlar, Allah insanı kendinde sırlamış, kendini Allah kendini insanda sırlamıştır. Yaratılışımızın başlangıcı yani ayet üzerinedir. Yani ne der? Hani yani sizi topraktan yarattım.
Burada sizi topraktan yarattım dediğinde biz bir toprak varlığız yani bu alemde. Yani siz toprağa geri döneceksiniz diyor hani. Ama diyor ki sizin ruhunuzu ben üfledim, siz bana geri döneceksiniz. Biz e, burada insanların anlamadığı nokta şu. Rağbet ettiği ya da hani e, yaratılışın gayesini bilmediği için toprak olana daha çok e, meyil veriyor. Daha çok böyle hani toprak bedenle daha çok uğraş, toprak bedenin üzerinde e, işte cennete gireceğiz, cehenneme gireceğiz, yemek olsun, e, cinsellik olsun, hepsini ne yapıyoruz? Toprak beden üzerinde uğraşıyoruz yani. Hani ama hani ne diyor? Siz beni arayacak mısınız yeryüzünden? Ruhunuzu bulacak mısınız? Ruhunuz diyor ki ben yani üfledim, siz bana ruhunuz geri dönecek diyor. Buraya hiç ilgilenmiyoruz. Yani bizim ruh bölümümüzle hiç ilgilenmiyoruz. Ee, böyle şöyle yarım alabiliyor muyuz? Hani böyle hani ruh bölümümüzle hiç ilgilenmiyoruz arkadaşlar. Biz hep toprak bedenimizle ilgileniyoruz. Peki bu toprak bedenimizin çalışması, yani dünyaya gelişi ve gidişi, topraktan yaratıldınız diyor. Bu vücut, vücut e, ot bedendir. Yani ya da et beden diyelim. Et beden. Bu ot beden, et beden e, ilk yaratılış kısmımız nedir? Hani anne karnındaki, yani yine topraktan, annemizin yediği, yediği içtiği topraktan yaratılmış. Şimdi bir elmayı ya da bir e, sebzeyi, topraktan yaratılmış bir sebzeyi yediğimiz zaman, şurada hani burası giriş noktası, bu sebzeyi yediğimiz zaman buradaki ağızdaki çiğneme haline, hani buradaki ağzına ne diyoruz? Lezzet. Bu lezzet Allah'ın zatı demektir. Yani lez, lezzattır.
Yani zat. La mevcude illallah. Ne yiyorsun sen? Hakikatte sebze yediğinde burada duyduğun bu Allah'ın zatı, lezzeti burada nedir? Aslında yediğin şey ot yiyorsun yani. Yani et yesen de ot yiyorsun. Yani hiç fark etmez. Et de ottan beslenmiş bir hayvandır. Hepsi ne yersen ye kökü topraktır. Burada zatını yediğinde, burada ağzında bir lezzet varsa, Allah ağzımızın tadını bozmasın dediğimizde, burada e, o e, lezzet, hani e, kafa kısmımız nedir? Arş-ı ala. Arş, buna da baş diyoruz mesela. Burada arş ve baş. Burada yediğimiz yemek e, bir yolculuğa çıkıyor. Yani bu yolculuk arkadaşlar e, sebzenin yolculuğu. Burada e, şöyle bir yolculuğa çıkıyor. Bu yolculuğun ilk durağı nedir? İlk durağı nedir? İlk girdiği alan. Biz buraya diyoruz ki burası mide. Mide kelimesi do, re, mi. Mide. Yani mi harfi do, re, mide. Mesela kalfa dediğimizde fa'da kal. Orası neresidir? Kalp. Ama şu an bizim işimiz yolculuk. Bu yolculuğu halledeceğiz. Şimdi indi sebzemiz boğazımızdan aşağıya doğru hareket etti. Yutkunduk ve bu yolculukta lezzetini aldıktan sonra biz buradan aşağıya kadar hiçbir şey hissetmeyiz. Şu alanda burada biz hiçbir şey hissetmeyiz. Sadece sebze aşağıya iniş yapar. Ana merkez burası. Burası sebzenin, yani bu sebzenin bulunduğu bu alan arkadaşlar, e, buraya ne diyoruz? Sebzenin bulunduğu bu alana diyoruz ki e, anne rahmi. Burası rahim. Burası rahim, yani e, anne karnı diyelim. Rahim demeyelim. Daha mantıklı. Yani kar, karın bölgesinde oluşuyor çünkü. Yemeğin ilk indiği alan burası karın bölgesi. Mide.
Mideye indiğinde burada lezzeti alınmış, haz alınmış, buraya haz da diyelim, haz alınmış, lezzeti alınmış yemeğin özü iner. Yani o saatten sonra burada işte yemek e, sık bir e, hareket halinde mide hareket ederek sıkma ve gevşeme hareketleriyle ağızda nasıl çiğneme varsa midede böyle onu e, çamaşır makinesi gibi ya da işte e, bir makine gibi içeride bunu başlar çalkalamaya ve karaciğerden ve diğer organlardan almış olduğu enzimler vasıtasıyla burayı bes, burayı e, işlenecek hale getirir. Burası anne karnında, yani nasıl dokuz ay on gün kalıyorsan burada da bu işleme süresi dört saat sürüyor. dört saat her yediğin, yani lokma ya da öğün dört saat burada işlem yapıldıktan sonra burada ilk e, boğum, buradaki ilk boğum, bu yolculuk arkadaşlar, e, burada yenen e, yemek ilk yolculuğunu bağırsaktaki, bunun adına ne diyoruz? İnce bağırsak. Bu ince bağırsak arkadaşlar ilk boğum, birinci boğum, ikinci boğum, üçüncü boğum, dördüncü boğum. Bu boğumların hepsi, bu görmüş olduğunuz bizim yaşadığımız günler ve aylardır, yıllardır. Burası farklılıklar gösterebilir. Yaklaşık diyorum ben yedi metredir. altı metre altmış beş santim olanlar var, altı metre doksan santim olanlar var. yedi metrelik ve bu bağırsak sistemimiz, yedi metre olan bağırsak sistemimiz ota göre hazırlanmış bir bağırsak sistemidir. Mesela et yemeğine, ete ayarlanmış e, bağırsaklar et yiyen hayvanların beş metredir. Yani dört metre seksen santim, dört metre doksan santim, beş metreden fazla olursa e, et bağırsakta erken çürüyor. Yani bağırsağa zarar veriyor. Demek ki bizim insan olarak e, Yapı olarak yeme şeklimiz nedir? E, ot yeme üzerine kurulu. Hatta e, biz e, çiğ eti yiyemeyiz. Yani çiğ et bize, hani çiğ eti kim yer? Aslanlar, kaplanlar, hani onlar çiğ eti yerler ve beş metrede hemen çıkartırlar. Biz bu eti e, hazmedebilmemiz ve vücudumuzda hani kullanabilmemiz için biz bu eti pişirmek zorundayız. Bu eti fermentasyon geçirmek zorundayız. Bu eti kurutmak zorundayız. Bu eti belli değişik hallere sokarsak ancak bizim midemize zarar vermeden, yani yedi metrede midemizi zarar vermeden çıkarır. Ama bizim normal şartlarda bedenimiz pişmiş ota, yani ya da işte çiğ ota çok uygun bir bağırsak sistemimiz var. Demek ki burası bizim ilk lokmanın geldiği yer bizim dünyaya geldiğimiz yerle aynı. Biz burada ilk anne karnındaki yaratılışın ana merkezi o lokmanın yaratılışı gibi. Biz ince bağırsakta ilerlediğimizde böyle ince bağırsağın çalışma sistemi de şöyledir. Birinci boğumda sıkar, ikinci boğuma iter. İkinci boğum sıkar, üçüncü boğuma iter. Ama bu bağırsağın devamlı e, hep içindekinin enzimleri aldıktan sonra hep sıkıp ileri götürür. Her nefeste sık ve bırak, sık ve bırak, sık ve bırak. E, bağırsağın en önemli görevi e, gelen bilgiyi, yani şeyi, e, yiyeceği iterek ileri doğru e, alabildiği kadar alır ve ilerletir. Burası en zayıf ilk boğumlar en e, yumuşak olduğu haldir. Yani nasıl çocuğumuz bir yaşında işte altı aylıkken yumuşacıktır. Hani, e, hani kemikleri, etleri yumuşacıktır. Yani bu e, sertleşme ilerleyen yaşlarda oluşur. Ve e, yedi metreye yaklaştığında, hani diyelim ki e, altı buçuk metreye geldiğinde içindeki yiyecek, artık siz altmış yaşına gelmişsinizdir ya da elli yaşına gelmişsinizdir altı buçuk metreye geldiğinde. Ya da altmış beş diyelim yani, hani metreye göre yapalım. altmış beş, altı buçuk metreye geldiğinde yaşın altmış beşe gelir. Bu saatten sonra bizim artık bizim elimiz ayağımız tutmaz, yürüyemeyiz. Vücudumuzda bu sefer ne, ne hale gelir? Yani yaşlılık dediğimiz hale geldiğimizde burada ne oluyor arkadaşlar? Ee, şöyle şuradan alalım. Buradan itibaren şöyle bir tur atıyoruz. Şöyle bir tur atıyoruz.
Ve burada da e, makat, makat, anüs, yani buradan dışarı çıkmak için. Bu da kalın bağırsak. Kalın bağırsağa geldiği zaman yiyecek, bu da işte altmış yaş üzeri. Artık vücut bundan emilecek bir şey kalmaz. Bunun yapacağı çok fazla bir şey kalmamıştır. Toprağa geri dönmek için hazırdır. Ama vücuda lazım olanların hepsi, yani işte ilk yumuşak, yani bir yaşında, iki yaşında, üç yaşındayken daha henüz hayatı öğrenme, yani senden fazla istifade edilmez. Ama e, bir metreye yaklaştığımız zaman senin e, içinde bulunan, yani yemiş olduğun yemeğin içinde bulunan vitaminler, mineraller, ona ihtiyaç olan e, bütün e, şey, topraktaki e, şeyler, vitaminler ve mineraller e, vücuda ihtiyacı olan hücrelere doğru buradan hareket etmiştir. Yani neye ihtiyacı varsa, e, o da işte yirmi yaş, yani yirmi yaşında, yani iki, iki metrede diyelim artık. Yani benim neye ihtiyacım var? Yani işte e, biraz e, şu e, vitamine, biraz şu minerale, e, biraz yağ, biraz şu, yani ne varsa, neye ihtiyacımız varsa işte bu yirmi yaşında, yani ikinci metrede bağırsakta vücudumuza dağılmaya başlar. Fakat altı metreye yaklaştığında, yani altmış yaşına yaklaştığında, elli yaşına yaklaştığında artık kalın bağırsak geçer o yediğimiz ürünün, ondan alınacak her şey alınmıştır. Yani onu sömürülmüş gibi hissedersiniz. Dersiniz ki hiç elim ayağım tutmuyor. Yani ay işte hiç yürüyecek halim bile kalmadı filan. Lan senden zaten bir şey kalmadı. Bağırsağa geçmişsin zaten. Şey, kalın bağırsağa geçmişsin. Kalın bağırsakta da işte emekli olursun. Emekliliğin de burada devam eder. Sonra işte e, makattan tekrar yeryüzüne inersin. Burada tekrar toprağa dönersin. Ne diyor? Topraktan yaratıldın. Yediğin neymiş? Sebze, topraktan yaratıldın. Ne yapıyor? Toprağa döneceksin. Yani ama diyor sen e, benim ruhumdan üflendin, sen bana döneceksin diyor ya hani. Peki bu yolculukta bu e, şu kısma kadar olan kısmı ne diyoruz biz buraya? Ego bölgesi, ego. Yani kendini et beden, ot beden zanneden insanların yeri. Peki burasının adı aynı zamanda nedir? Dünya hayatı.
Bu dünya hayatında şimdi yedin, lezzetini aldın. Oh çok güzel, lezzetli, tamam. Hazzını da aldın. Öyle ne, ne güzeldi yaptın, eline sağlık, yemekler falan filan. Fakat buraya geldik, dünya hayatına çıktık. Yani e, ilk e, yedi yaşına kadar henüz daha hani hayatı bilmiyoruz falan. Fakat burada e, biz böyle öyle bir sıkıntılar, yani hani siz yok kazanlarda kaynayacaksınız, yok efendim şöyle yanacaksınız. Mideniz yanar mesela. Mide kısmının adı cehennemdir zaten. Eğer bir insan midesindeyse bunun adı aynı zamanda şeytanın oturduğu yer diye geçer. Şeytan nerede oturuyordur? Şeytan midede oturur. Yani demek ki şeytanın oturduğu yer. Burada e, peki biz ilk yendiğimiz zaman kim yemek istiyor? Kim istiyor? E, mide istiyor. Hadi ye, biraz daha ye. İki tabak fazla ye diyen kısım nedir? Midedir. Mide doyduğunu bilmez. Mide ancak ben doydum diye mesajı buradan beyine gönderirse, bizim beyimiz nerededir? Başımızın üstündedir. Benim beyim, yani evin beyi, yani demek ki yönetimdeki bey, hani işte obanın beyi dediği yer. Biz doyduk diye buraya haber gönderir. Eğer beyine haber göndermezse bu göbek şişmeye başlar. Yani onu da yer, bunu da yer. Bağırsaklar olduğu gibi e, yani işte ne diyelim, hani o kelimeleri çok söyleyemiyorum. Böyle daha yumuşak ne olabilir? Bok. Yani bağırsaklar bokla dolduğu zaman yani böyle kocaman bir şey, o bağırsağın içi ne yapar? Kokar. Ne yapar? Kötüdür. Yani demek ki insanın yaşadığı hayat, dünya hayatı yani aynı bağırsaktaki gibidir. Senin etini, sütünü, kemiğini, her şeyini alırlar. Ondan sonra da bir de kalın bağırsağa verirler seni. Ondan sonra bir emekli olsam, emekli oldum mu ki zaten emekli olmak isteyen kişi zaten şöyle diyordur. Ben emekli olayım, kalın bağırsağa yerleşim. Çünkü kalın bağırsağın tek bir görevi vardır. Orada içindeki malzemelerini emecek bir şey kalmamış malzemelerdir. Yani bir şey kalmadığı için emekli adam kalın bağırsaktaki işte o malzemedir diyelim yani. Ee, dışkı diyelim yani kalın bağırsaktaki dışkı, burası kalın bağırsakta emekli insanların. Ondan artık bedene bir hayır gelmez. Ee, bir de bir de şöyle bir şey var. Kalın bağırsağa girmiş, tamam mı, yiyecek. Ondan sonra emekli parasını da alıyor ya, tamam.
Gitmek istemez. Ölmeyeceğim der. Yani lan toprağa dönmen lazım. Senin görevi tamamlandı. Sendeki ne lazımsa seni zaten bu toplum, bu hani her şey emdi. Yani seni hayatın boyunca orada çalıştın, çabaladın. Senin bütün enerjini emdi. otuz yıl, kırk yıl. Ondan sonra kalın bağırsakta da diyorsun ki ölmeyeceğim, ben daha yaşamadım. Lan yaşayacak. Buradayken yapacaktın ne yapacaksan. Yani ne yapacaksan bağırsaktayken diyeceksin ki ben burada hizmet etmek istiyorum. Ben burada Allah'ın varlığını ve birliğini tanımak istiyorum. Ben bağırsak değilim. Yani bağırmasak mı, bağırsakta mı saklasak, bağırmasak da mı saklasak? Bağırsak kelimesi bağırmaktan, çığlık atmaktan, imdattan gelir yani. Orası o yediğimiz yiyeceğin imdat dediği, insanların çoğu bu bağırsağın içinde yaşadıklarını bilmelerine rağmen e, hepsi de cenneti ön, e, merak ederler. Fakat bir de cennet olayında şu var. Bağırsağın bulunduğu en yakın alan neresi? Cinsel organlar. E, cinsel organların bulunduğu alan, bağırsağın en büyük özlemi şudur. Cinsel organdaki hani ağızda yediğin lezzetin aynısını burada da almak. Ha, aldığın şey gene saçma sapan. Orada aldığın lezzet de yani sana bir faydası yok. Senin odaklanacağın en önemli yer, hani madem bağırsaktasın, işte otuz üç üç metreye geldin, bir dakika ben e, buraya hani nasıl geldim, burada ne yapıyorum, geliş yerim neresi? E, bir ağaçtan elma, bir e, topraktan salatalık, e, bir marul, bir fasulye yedin ve buraya geldin. Yani gelişin bu. Ama senin odaklanacağın kısım neresi? Hani ben seni arıyorum dediğinde, aradığın, ah ya Rabbim ben sana gelmek istiyorum dediğinde alan burası. Burada ne var? Burada şimdi e, burada çok karışık olduğu için şöyle birazcık sileyim. Yani şurayı silsem yeter. Hepsini silmeme gerek yok. Yani demek ki buradan aşağısı dünya hayatı. Yani şurada bir tane böyle çok güzel bir kalbimiz var. Hani bir de yine burada hani madde dünyası gıda, gıda, madde, bir de mana dünyası var. O da nedir? Nefes. Yani buradaki birliktelik, şöyle anlatalım onu da. Burada da ne var? Hani nefes. Ne, ne diyor Yunus'a yani e, sana diyor e, buğday mı? Burası buğday alanı. Burası buğday alanı. Diyor ki nefes mi vereyim? Peki burada bir tane daha gene ağzımızın bulunduğu alanda bir tane daha boru var. Bu boruda da ne var? Buraya kadar geliyor. Şöyle, şöyle, bunları da şöyle yapalım. Buğday mı, nefes mi? Yani hayatı, dünya hayatını mı tercih edeceksin yoksa nefes mi? Burada nefese geldiğimiz zaman şunun adı nedir? Anka kuşu. Anka kuşu. Bunun bulunduğu alana, bu çevreye de ne deniyor? Göğüs, göğün kafesi. Göğün kafesinin içinde ne varmış? Anka kuşu varmış. Demek ki bu yolculuğu yaparken tanıman gereken kısım dünya hayatından ahiret hayatını tanımak için. Yani bir mürşide gitmeden, mürşide tanımadan bunu görmen mümkün değil. Ne yaparsın? Burası da bunlar ne? Kanatlar. Burası kanatlar, akciğerler, kanat. Bu da nedir? Merkez, kalp, aşk. Burada hani uçabilmen için kanada ihtiyacın var. Yani mesela aşk oldum, vallahi var ya aşık oldum, uçuyorum dediğimiz kısım aslında bu göğüs kısmı. Bu göğüs kısmına e, gelebilmek işte ne diyor? Ruhumu yani ben size kendimden üfledim, siz bana döneceksiniz dediğinde de nefesin girişi ve çıkışı. Burada ama dünya hayatında ağızdan giren e, topraktan çıkar. Yani yukarıdan giren her şey nefes olsun, yiyecek olsun, buna biz rahmet denir. Rahmet. Rahmet olmadan bereket olmaz. Rahmet olmadan hakikate eremeyiz. Yani yukarısı Rahi, Rahman, aşağısı Rahim. Burada bizim öğreneceğimiz kısım şu. Bu bağırsaktan geldik, görevimizi tamamladık. Artık bırak git toprağa ya. Direnip durma, kabuz olursun. Yani yaşadığın hayatı kabuza çevirirsin. Çocuklarını, aileni, çevreni, yatalak olmuşum böyle. Beş yıldır kayınvalideme bakıyorum yatalak oldu. Lan artık git elini kalbine koy. Sevgili anneciğim de artık senin de hani toprağa geri dönme zamanın geldi. Direnip durma de ya. Hani şimdi bu tip çalışmalar yapıyoruz tabii. Hani e, insanlar ölemiyorlar. Hani böyle e, korkuyorlar çünkü. Hani öldükten sonra ne olacağından korkuyor. Sen Eğer e, bu kalp çakrasına, yani akciğerler ve hava kısmına, nefes kısmını eğer hani nefesi bilmezsen, nefsini bilmezsen, nefsini bilen Rabbini bilir. Eğer nefesini tanımazsan, işte ne deniyor buna? Yani bağırsaktan e, gelirsin, bağırsaktan gidersin. Bu bağırsak kısmı nedir? Haz, zevk, işte cinsellik, oynam, oynayalım, zıplayalım, hayatın tadını çıkaralım, yiyelim, içelim, süper bir arabaya binelim falan. Ama nefsini bilmezsen, yani Rabbini bilemezsin. Yani evet, yani bu kadar e, bana da evet, evet e, insanda gizlidir her şey. Seni sana gizlemiş Rabbim. Yani senden başka hiçbir yer yok. Gidip gideceğin bir okul yok. Gideceğin bir kitap, okuyacağın bir kitap yok. Yani anı kur kerim diyen hani e, yani Peygamber Efendimiz ne diyor? Benim mucizem Kur'an-ı Kerim'dir diyor. E mucize ne? Kerim'in anı kurması. Kerimullah, Kerim olan Allah. Yani anı yaraşa, yaşamak, anda var olmak, anı tanımak. Onun anda varabilmen için tek bir teknik var. Bu. Bu kadar. Buradayım. Mutlu ve sağlıklı olalım, huzurlu ve güçlü olalım, varlıklı ve zengin olalım. Kendini bilen, Rabbini bilenlerden olalım. Hepinize çok güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.